Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu dersimizin konusu açılar. Çocuklar, açı aynı noktadan çıkan iki ışının arasında kalan bölgedir. Mesela burada A noktasından iki tane ışın çıkmış. Bir A B ışını, bir de A C ışını. İşte bu iki ışının arasında kalan bölgeye biz açı diyoruz çocuklar. Evet. Açı. Çocuklar, iki ışının da bir noktalarının, çıkış noktalarının ortak olması gerekiyor. Ve biz buna o ortak iki ışının arasında kalan bölgeye açı diyoruz. Açının bir köşesi vardır çocuklar. Bu açımızın köşesi A köşesidir. Evet, açımızın köşesi A köşesiymiş. Evet, hemen yazalım. Köşesi A köşesi. Kenarları ne çocuklar? Kenarları A B ışını ve A C ışını. O zaman kenarlarına A B ışını ve A C ışını diyebilirim. Veya A B ve A C de diyebiliriz. Ben ışın olduğunu, çünkü öğrenmiştik onu, belirtmek için A B ve A C ışını diye yazıyorum. Evet. İki kenarı var. Birinci kenar, bakın şu birinci kenarımız. Şu da ikinci kenarımız. Köşemiz zaten belli. Köşeleri biliyoruz artık. İki tane kenarımız var. Zaten burada yazdık. Açının bir köşesi ve iki kenarı vardır. Peki açılar nasıl isimlendirilir? Çocuklar, açıyı isimlendirirken buraya A açısı diyebiliriz. Bakın, A açısı. Kırmızıyla yazayım. A açısı. Evet. Buraya ne diyormuşuz? A açısı ya da genel olarak asıl kullanılan açı tabiri çocuklar kenarlardan birinin ismiyle başlar. Şu kenardan başlayalım. B kenarı noktası. B A C açısı. Bakın B A C açısı. Ya da şu kenardan başlanır. C A B. C A B açısı. Yalnız dikkat edin çocuklar. A bütün isimlendirmelerde ortada. Bakın B A C'de A ortada. C A B'de yine ortada. Evet. Sembolle gösterilirken çocuklar B A C açısını şöyle gösteririz. Yine C A B açısı, her ikisi de aynıdır. Ve A açısı şeklinde sembol ile gösterilir. Çocuklar dikkat edin. B A C açısı denildiği zaman nasıl hesaplanır? Çocuklar, B A C açısı denildiği zaman size ilk önce B noktasını bulacaksınız. Bakın bu anlattığım çok önemli. Bazıları B A C açısı dediği zaman şaşırıyor veya C A B veya açıları okumayı bilmiyor. Çocuklar, B A C açısı denildiği zaman ilk önce B noktası bulunur. B noktasını bulduk. Sonra A'ya gidilir. B'den A'ya gittik. Evet.
Geldik. Sonra C'ye gidilir. Ve açımız ne oldu? Burası oldu çocuklar. Bakın şöyle. C A B açısı denildiği zaman da C noktasından başlayacağız çocuklar bu sefer. C noktasından A'ya gideceğiz. Sonra B'ye gideceğiz. Buradan da B'ye. Bakın açımız hiç değişmedi. Böyle geldik, böyle gittik. A açısı dediği zaman zaten A burada sabit. Evet. Açı ölçme birimimiz sevgili öğrenciler derecedir. Derece küçük yuvarlak sembolü ile gösterilir. Evet. Şöyle yapayım ben onu. Mesela doksan derecelik bir açı, doksan derece. Bakın üstüne küçük bir yuvarlak. Ee, başka bir açı yazayım. yirmi beş derece. yüz seksen derece. Evet. Açıları açı ölçer ile ölçeriz. Açı çeşitleri. Çocuklar. Dik açı var, dar açı var, geniş açı var, bir de doğru açı var. Bir de tam açı var. Onu artık beşinci sınıfta öğrenirsiniz. Ben yine burada e, dersin sonunda size söylerim. Evet, dik açıdan başlayalım. Çocuklar, dik açının özelliği şudur. İki tane ışının birbirine dik olması gerekir dik açıda. Şöyle koyduğumuz zaman bakın. Şu arada kalan açı doksan derecedir ve bunlar birbirine diktir. Şu şekilde dikler mi? Hayır. Dik değil. Şöyle koyalım mavi. Buna dik, kırmızıyı dik konuma getireceğim. Şöyle koyduğum zaman dik oluyor mu? Olmuyor. Bunu tam dik nasıl getirebilirim? Şöyle getirebilirim. Bakın tam dik konuma getirdim. Şuradaki açıyla şuradaki açı doksan derece olmuş oldu. Yani dik konum, dik konumu anlatmak istiyorum. Doğruların birbirine dik olarak nasıl konumlandığını göstermek istiyorum. Evet. Şöyle getirdiğimizde de diktir. Böyle getirdiğimizde de diktir. Ama şöyle yaparsak dik olmaz. Böyle yaparsak birbirine dik konumda olmaz. Dik konum demek çocuklar şu şekilde doğruların birbirine dik olarak gelmesidir. Bakalım burada birbirine dik mi? Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Evet. Birbirlerine dik konumda. Çocuklar dik açı dediğimiz açımız doksan derecedir ve doksan derecelik açı her zaman çocuklar şöyle çizilir. Bakın birbirine dik iki parça şu şekilde kare şeklinde dikdörtgen şekilde. Çocuklar doksan derecelik biz açıya ne diyormuşuz? Dik açı diyormuşuz çocuklar. Dik açıyı ilk önce görüyoruz. Çünkü diğer açıları çocuklar dik açıya göre hesaplayacağız.
Neden diyeceksiniz? Şöyle açıklayayım. Örneğin dar açıya bakalım. Ölçüsü doksan dereceden küçük açılardır. Ha, doksan dereceden küçükse çocuklar, doksan dereceden küçükse kaç olabilir? seksen dokuz derece olabilir. seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı gelir gelir kaça kadar? bire kadar. Evet. bir dahil seksen dokuza kadar olan derecelere biz dar açı diyoruz. Dereceye sahip açılara dar açı diyoruz. Nasıl derseniz şöyle göstereyim. Şimdi çocuklar şöyle düşünürsek saat ibresi gibi düşünün. Şimdi çocuklar şu tam doksan derecelik bir açı. seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı geliyor, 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 geliyor. Kaça kadar? bir dereceye kadar. bir derecede ne oluyor? Bitiyor. bir dahil iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, yirmi, otuz derken seksen dokuza kadar geliyor. seksen dokuz da dahil dar açıdır. Ama doksana gelirse artık ne oluyor? Dik açı oluyor. doksan derece dik. Ama doksan dereceden azsa seksen dokuz, seksen sekiz bunlar hep dar açıdır çocuklar. bir dahil bir, iki, üç diye de başlayabiliriz. seksen dokuza kadar, seksen dokuzdan da geriye sayarız bire kadar. Hepsi dar açıdır. Bakın doksana geldiğinde ise dik açıdır. Demek ki doksan dereceden küçük açılara biz dar açı diyoruz. Bir de geniş açımız var çocuklar. Geniş açımızda ölçüsü doksan dereceden büyük olup yüz seksen dereceden küçük açıdır. Hocam yüz doksan ölçüsü doksan dereceden büyük anladık da yüz seksen dereceden küçük ne demek? Onu da anlatacağım. Şimdi şurası doksan dereceydi. Bakın birbirine dik. Kalemleri doksan derece yaptım. Şimdi bu dik açı. Nasıl geniş açı olacak? doksan bir derece oldu muydu geniş açıdır. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan, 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 yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksene geldiği zaman çocuklar bakın birbirine dost doğru oluyor. Aynı doğrultuda oluyor. Biz buna doğru açı diyoruz. O yüzden ben yüz seksene kadar dedim. yüz seksen doğru açıdır. O zaman yüz yetmiş dokuza kadar yüz yetmiş dokuza kadar geniş açıdır. yüz seksen olursa doğru açı. Bakın yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş yedi geriye doğru sayayım. yüz yetmiş altı, yüz yetmiş beş, yüz altmış beş, yüz kırk beş diye geliyor. Kaça kadar? doksan dereceye kadar. Bakın çocuklar, bakın doksan, doksan üç, doksan iki, doksan bir, doksan bir. Bakın doksan birden başlıyor geniş açı. Ama doksan değil, doksan dik açı. O zaman geniş açılar nereden başlıyor çocuklar? doksan bir dereceden başlıyor.
doksan iki, doksan üç diye gidiyor gidiyor. Kaça kadar? yüz yetmiş dokuza kadar. yüz yetmiş dokuza kadar geniş açıdır. Ama yüz seksen olursa hop doğru açımıza geliyoruz çocuklar. Bakın iki ışınımız da aynı doğrultuda değil mi? Bakın burası da neymiş? yüz seksen dereceymiş. Demek ki geniş açı nereye kadarmış? yüz seksen dereceye kadarmış.